Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Aster. Aster X'de bugün sizlerle birlikte bir yorum üzerine YouTube'a nasıl video yüklenir ve nasıl video çekilir onu göstereceğim sizlere. Şimdi P K X'de de şu an çok bir işim yok. Çıkıyorum buradan. Ee, burada çıkıyoruz şimdi. Burada gördüğünüz gibi X Recorder diye bir uygulama var. Onu yükleyebilirsiniz. Ekran kaydedici başka uygulamalar da var. Onlardan da yükleyebilirsiniz. Ben bunu kullanıyorum. Bu daha güzel geliyor bana. Kendi telefonunuzun, tabletinizin de ekran kaydedici şeyi vardır. Benim burada var mesela. Ama ben onu kullanmıyorum genelde. Çünkü o bazen arıza yapabiliyor. Bunu kullanıyorum. Şimdi buna kuruyorsunuz. Çok da zor değil. Ee, herkes yapabilir yani. Buradan açıyoruz. Sonra bu geliyor işte. Bununla kaydetmek kusura <laughs> tuttum. Ee, buradan buna yapıyoruz. Sonra arkadaşlar herhangi bir e, oyun videosu çekmek için şey yapıyoruz. Buradan da mesela P K X D'ye girelim. Ee, burada herhangi bir şey yapıp çekiyoruz. Ee, böyle çekiyoruz yaptıklarımızı. Sonra bitiriyoruz. Burada kırmızı buton var. Ona bitiriyoruz. Diğer butona durduruyoruz. Sonra buradan çıkaralım mesela. Bu videoyu bitirdikten sonra CapCut ya da Ali, e, ne? Ali K T <laughs> diyorlar burada. E, bunlardan ya da başka edit uygulamalarından editi yapabiliyoruz. E, yani çok da önemli değil herhalde o. Ya da normal bir şekilde burada kameramız var ya, kamera. Bu kameradan giriyoruz. Kamerada istediğiniz gibi video, fotoğraf çekebiliyorsunuz. Videomuzu ve fotoğrafımızı çektikten sonra YouTube'a giriyoruz. Buradan YouTube, <laughs> YouTube'a girdim. Burada gördüğünüz gibi ortada bir artı işareti var. Ona tıklıyoruz. Ee, video var. Video yüklemek için videoya basıyoruz. Burada herhangi bir, bir videoyu seçiyoruz. Mesela en son yaptığım video var burada. Burada bu kapağını hazırlayabiliyoruz. Bunun için doğrulama yapmanız gerekiyor ya da kanal hesabınızın eski olması gerekiyor. Burada görünürlük mesela gizli. Bunu herkese açık ya da liste dışı yapabiliyorsunuz. Herkese açık yaparsanız insanlar izleyip görür. Öyle yapın.
Yorumları buradan açıp kapatabiliyoruz. Burada başlık ekliyoruz. Burada da açıklama ekleyebiliyoruz. Sonra buradan sonraki ne basıyoruz? Burada evet çocuklara özel veya hayır e, çocuklara özel değil kısmına şey yapabiliyoruz ya da gelişmiş özelliklerden yaş kısıtlaması ekleyebiliyoruz. Bunlara gerek duymuyorum. Bu şekilde kolay bir şekilde videoyu e, yapabiliyorsunuz. Videomuzu yükleyebiliyoruz. Yani eğer videonuz kısaysa, bir dakikadan kısaysa shorts videosu olarak gidiyor. Eğer uzun bir videoysa e, normal uzun video olarak gidiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videom da bu kadardı. O kız için de çekmiştim. Buradan ona da selamlarımı gönderiyorum. Yorumlarda tekrar gelirsen sevinirim. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Ee, sizin de eğer sorularınız ve çekmemi istediğiniz videolar varsa siz de yorumlara yazın. Yapabilirim arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz.